Ee, özellikle emlak tarafında diğer videolarımda ben sık sık şu ifadelerde bulunmuştum. Ee, daha önceki aylarda. Kıymetli arkadaşlar, Eylül ayı itibariyle emlak fiyatlarında merkez bankalarının faiz indirimleriyle birlikte emlak fiyatlarında tekrar bir yükseliş olacak. Talep tarafında tekrar bir canlanma olacak. E, o videoya atıfta bulunarak o günleri size hatırlatacağım. E, uyarılarım vardı malum. Konut fiyatlarında, e, satışlarında daha doğrusu artış olduğu açıklandı TÜİK tarafından. Hemen resmi rakamları şöyle izah edeyim size. TÜİK tarafından açıklanan rakamlar temmuz ayında konut satışlarında yüzde on altılık bir artış oldu. E, toplamda yüz yirmi yedi bin, yüz yirmi yedi bin seksen sekiz konut satışı gerçekleşti. E, ve Eylül'de, Ağustos ve Eylül'de bu artışların devam edeceğini hep beraber göreceğiz. Özellikle Eylül ayına atıfta bulunarak geçtiğimiz aylarda artık manşetlerde emlak fiyatlarındaki artışları, konut satışlarındaki artışları manşetlerde göreceksiniz. Uyarılarım vardı ve e, TÜİK verisini açıkladı. yüzde on altılık temmuz ayında bir artış gerçekleşti.